Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bora hocanız. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? 7. sınıf matematik poster notlarımızda sayfa 21'i açıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Veri analizi bir konusunu işleyeceğiz. Çizgi grafiği hakkında yorumlayacağız. Bahsedeceğiz özellikleri ve aritmetik ortalamadan bahsedeceğiz arkadaşlar bu videomuzda. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, veri analizi konusuyla başlıyoruz. Çizgi grafiği ilk alacağımız konu arkadaşlar. Çizgi grafiği neymiş? Elde edilen verileri yatay ve dikey eksenlerde verilenlerin yerleri nokta ile gösterilip bu noktaların ardışık olarak birleştirilmesiyle oluşturulan grafiğe ne diyormuşuz? Çizgi grafiği diyormuşuz. Unutmuyoruz, tamam mı? Bak bu iki yıldızımız çok önemli. Yatay eksene çoklukla zamana bağlı değerler yazılır diyor arkadaşlar. Bak genellikle yatay eksene ne yapacakmışız? Çoğunlukla zamana bağlı değerleri yazacakmışız. Ondan sonra zamanla değişen değerlerin artış ve azalışlarını göstermek için en kullanışlı grafik türüdür. Arkadaşlar bakın hocalarınız neyi sorabilir burada? Boşluk doldurmalarda bunu sorabilir. Bak artış ve azalışı göstermek için en kullanışlı grafik türü neymiş? Çizgi grafiğiymiş. Unutmuyoruz. Aşağıda hemen bir tane neyimiz var? Örneğimiz var. Hadi bakalım örneğimizi inceleyelim. Aşağıdaki tabloda Ankara'nın 5 günlük ortalama hava sıcaklık değerleri gösterilmiştir. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma değerlerimiz var mı? Var. Bakın arkadaşlar aralarındaki mesafenin eşit olması lazım. Bakın buraya 1 diyelim. Bura ne olsun? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Gördük mü? Çünkü benim kaç tane değerim var? En fazla 10 tane değerim var. Bakıyorum günlerimi de ne yapıyorum? Yatay eksene diyorum. Onlar da pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bura ne olsun? Pazartesi olsun. Bura ne olsun? Salı olsun. Ondan sonra devam ediyorum. Bura ne olsun? Çarşamba olsun. Bura ne olsun? Perşembe olsun. Bura ne oluyor arkadaşlar? Cuma oluyor değil mi? Şimdi pazartesi hava sıcaklık kaç dereceymiş? 4 dereceymiş. O zaman gidiyoruz. Pazartesi günü neyi gösteriyor? 4'ü gösteriyor. Hop. Neyle belirttim? Noktayla belirtiyorum. Bak yukarıda tanımını yapmıştım. Salı günü 7 dereceyi gösteriyor. Hop. Salı ne yaptım? 7'nin oraya noktamı koyuyorum. Devam ediyorum. Çarşamba 10 dereceyi gösteriyor. Bak çarşamba ne yaptım? 10'un oraya noktamı koydum. Perşembe 9 dereceyi gösteriyor. Bak perşembe günü ne yaptım? Gittim noktamı koydum 9 dereceyi gösteren kısma. Cuma gününe bakıyorum. Cuma günü de 2 dereceyi gösteriyor arkadaşlar. O zaman 2'nin oraya ne yapıyorum hizasınca? Noktamı koyuyorum. Ondan sonra bu noktaları ne yapmam gerekiyor?
Doğru parçası yardımıyla birleştirmem gerekiyor. Oluşturduk mu çizgi grafiğimizi? Evet, oluşturduk. Tek dikkat etmeniz gereken, bak buranın hep bütün hepsine 2 birim uzaklıkta. Bunlar 1 birim uzaklıkta. Yani atlamayın, tamam mı arkadaşlar? Hemen diğer örnek sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki çizgi grafiğinde Ata ve Can'ın geçen aylara göre biriktirdikleri para miktarları gösterilmiştir diyor. Güzel. Bak çizgi grafiğimiz var mı? Evet var. Devam ediyoruz. A şıkkına bakıyoruz. Can 5 ayda toplam kaç TL para biriktirmiştir diyor. Bak Can'ı gösteren maviydi. Ocak ayında ne kadar biriktirmiş Can? 100 lira. O zaman yüzümü yazdım mı? Yazdım. Şubat ayına bakıyorum. Kaç lira? 250 lira. Devam ediyorum. Mart ayında ne kadar? 150 TL. Nisan ayında ne kadar? 350 TL. Mayıs ayında ne kadar? 200 TL oldu mu? Tabii ki de oldu. Bak sıfırlar toplanınca 0 oldu. 5, 5, 5 daha kaç yaptı? 15. Elde var 1. 3, 2 daha 5. 1 daha 6. 2 daha 8. 1 daha 9. 1 daha ne yaptı? 10. O zaman Can ne kadar toplamış arkadaşlar? 1050 TL toplamış mı? Toplamış. O zaman buraya ne yazıyorum? 1050 TL yazıyorum. Para biriktirdiğini gösteriyor mu? Gösteriyor. Hemen B'ye bakalım. Ata hangi aylarda eşit miktarda para biriktirmiştir diyor. Bak ne yapıyor? Ocak ayında 50 lira biriktirmiş. Yok, başka biriktirmemiş. Şubat ayında 200 lira biriktirmiş. Bak diğer aylarda biriktirmiş mi? Kırmızı var mı? 200'ün hizasında yok. Bakıyorum 300'e. Bak Mart ve Nisan ayında ne kadar biriktirmiş? 300. O zaman Mart ve Nisan ayında eşit para biriktirmiş oluyor mu? Evet oluyor. Buraya ne yazıyoruz? Mart ve Nisan yazıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Hemen C şıkkımıza bakıyoruz. Ata Can'dan kaç TL daha fazla para biriktirmiştir diye soruyor. Bir de ne yapmamız lazım şimdi? Ata'nın ne kadar para biriktirdiğini bulmamız lazım. Bak Ata'yı da hangileri gösteriyor? Kırmızılar gösteriyor. Hadi bulalım beraber. Ocak ayında 50 lira. Devam ediyorum. Şubat ayında 200 lira. Mart ayında 300 lira. Nisan ayında 300 lira. Mayıs ayında 350 TL biriktirmiş mi arkadaşlar? Ata arkadaşımız evet biriktirmiş. Topladım 0, 5, 5 daha 10 yaptı. Elde var 1, 3, 6, 9, 10. Buradan ne geldi? 12. Bak 1200 TL kim biriktirmiş olacak arkadaşlar? Ata biriktirmiş olacak değil mi? O zaman ne yapalım? Atadan Can'ın biriktirdiklerini çıkartırsam kaç lira daha fazla biriktirdiğini bulur muyum Ata'nın? Evet. 0'dan 0 çıktı 0. Elde alıyorum. 10'dan 5 çıktı 5. Bir aşağı indi. Birler de birbirini götürdü. Ne bulduk? 150 TL daha fazla biriktirdiğini bulduk mu? Tabii ki de bulduk.
Şimdi çizgi grafiğin bir de yanıltan yönleri var arkadaşlar. Bu çizgi grafikleri bizi yanlış çizildiği zaman ne yapabiliyor? Yanıltabiliyor. Hadi bakalım yanıltan grafiklere bakalım nasıl oluyormuş. Aşağıdaki durumlarda diyor ki grafikler bizi yanıltabilir diyor. Gelin 3 tane öncülümüz var. Değerleri gösteren aralıkların ritmik artan sayılar şeklinde yazılmaması bizi ne yapacakmış arkadaşlar? Yanıltacakmış. Tamam mı? Mesela 20'den 40'a, 40'tan 50'ye gidecek. Bak ritmik bir şekilde ne yapıyor? Artmıyor. O da bizi yanıltıyor. Değerleri gösteren aralıkların sıfırdan uzak bir değerde olmasına rağmen aşağıdan başlatılması. Yani mesela 50 değerimiz var ama sıfırla uzak bir değer değil mi? Ama gidip sıfırın dibinden başlatırsak bu grafik bizi ne yapacak? Yanıltacak. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Sıfırdan yukarıda değerlerin olduğu grafiklerde bu şeklin kullanılması bizi ne yapacakmış? Yanıltacakmış. Şekle dikkat ediyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Hadi gelin beraber ne yapalım? Örnek kısmına bakalım. Devam ediyoruz. Aşağıda yanıltan grafiklerin ya grafiğin doğrusunu ne yapalım diyor? Çizelim diyor. Bak 20 değeri sıfırdan aslında büyük bir değer. Ne yapmış? Gitmiş. Neye yanaşmış arkadaşlar? Hangi değere yanaşmış? Sıfır değerine yanaşmış değil mi? Bak bir de ritmik olarak artıyor mu? Bakalım. 20'den 24'e 4 artmış. 24'ten 26'ya 2 artmış. 26'dan 30'a 4 artmış. Bak ritmik olarak artmamış. Bir 4 bir 2 artmış değil mi? O zaman bu grafiği gelin düzgün bir şekilde çizelim. O zaman şöyle çizmek istiyorum arkadaşlar. Bak büyükçe sizin için ne yaptım? Tablomun eksenlerini yazdım. Bura ne olsun? Sıcaklık bu eksenim. Yatay eksenimde ne oluyormuş? Günler oluyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakın bura benim sıfır değerim değil mi? Ama mesela 20 uzak bir değer olduğu için gitsin nereden başlasın? Buradan başlasın. Bak direkt dibinden değil. Bak mesafe bıraktım değil mi? Çünkü 20 yüksek bir değer. O zaman ritmik olarak artması için ne yapalım? İkişer ikişer artalım. O zaman bu kaç oluyor? Şuraya ne yazalım? 22, 24, 26, 28. Burada ne oldu? 30. Bak ritmik bir şekilde arttı mı? Evet arttı arkadaşlar. Hemen günlerimizi de yazıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve hangi günüm olsun? Cuma günüm olsun mu? Olsun. Bak pazartesi neyi göstermiş arkadaşlar? 20'yi. Bak o zaman 20'ye ne yapıyorum? Noktamı koyuyorum. Salı neyi gösteriyor?
26'yı gösteriyor. O zaman 26'nın oraya ne yaptım? Noktamı koydum. Çarşamba 24'ü gösteriyor. Bak gittim 24'ün oraya ne yaptım? Noktamı koydum. Perşembe neyi gösteriyor? 30'u gösteriyor arkadaşlar. Bak gidiyorum ne yapıyorum? Oraya 30 diyorum. Bak cuma günüm var mıymış? Yokmuş. O zaman devam ediyorum. Bunları ne yapmam lazım? Nokta şeklinde birleştirmem lazım. Bakın grafiğim nasıl değişti arkadaşlar, gördünüz mü? Aslında böyle olması gerekirken yanıltan grafikte ne olmuş? Bu durumda. Bak birbirinden çok farklı durumdalar. Ama biz ne yapacağız artık? Çizgi grafiğini düzgün bir şekilde çizmeyi ne yapıyoruz? Biliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizin için hazırladığımız etkinlik sorularına bakalım. Aşağıdaki çizgi grafiğinde A ve B marka otomobillerin yıllara göre satış sayıları verilmiştir. Bak kırmızı neyi gösteriyor? B marka. Siyah hangiyi gösteriyor? A marka otomobilleri gösteriyor. Çok güzel. Grafiğine göre aşağıdaki verilen ifadelerden doğru olanların başına ne koyalım diyor? Tik koyalım diyor. O zaman hadi gelin bana yardım edin. Bak yukarıda açtım arkadaşlar bizim için. 2021 yılında satılan A ve B marka araçların sayıları eşittir. Bak çizgi grafiğim aşağıda. Hemen elim nereye gitti? 2021'e gitti. Hop bak ikisi de ne yapıyor? 4 de kesişiyor mu? Kesişiyor. O zaman satılan araba sayıları eşit mi? Tabii ki de eşit. 5 yılda satılan A marka araç sayısı 200'dür diye soruyor. Bak 5 yılda satılan A marka araç sayısı. Bak 2018'de A ne kadar satılmış? Bak 2 diyor ama yüzde çarpmamız gerekiyor. 200 adet. Devam ediyorum. 2019 yılında kaç adet satılıyor? 600 adet satılıyor. Arkadaşlar zaten ne yaptık? 200'ü hayli hayli geçtik değil mi? O zaman bu öncülüm ne olacak? %100 çarpı. Öyle bir dünya yok. Hemen bakıyoruz. Devam ediyoruz. 2018, 2019 ve 2021 yıllarında satılan B marka araç sayıları eşittir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. 2018 kırmızıları takip etmemiz lazım. 2018 evet. 2019 evet. 2021 evet. Bak hepsinde ne kadar adet satılmış? 400 adet satılmış. O zaman bunlar birbirine eşit mi? Evet eşit arkadaşlar. Hadi şunlara da bakalım. 2022 yılında B marka araç sayısı A marka araç sayısından 1000 tane fazla satılmıştır diye soruyor. Yardım edebilir misiniz? Tabii ki yardım edebilirsiniz. Bak elim nereye gitti? 2022'ye gitti. Bak 2022'de A marka araç sayısı 500. B marka araç sayısı ne kadar satılmış? 600 satılmış. O zaman bak B marka araç sayısı A marka araç sayısından 1000 adet fazla mı satılmış? Hayır, 100 adet fazla satılmış. O zaman bu öncülüm ne oluyor? Yanlış oluyor.
Devam ediyorum arkadaşlar, grafiği net görüyorsunuz. 5 yılda satılan B marka araç sayısı A marka araç sayısından ne diyor arkadaşlar? 4000 fazladır diye. Gelin bakalım 2018'de ne kadar satılmış? İlk önce A markalarına bulalım. 200 buradan geldi. Buradan ne kadar geldi? 600 geldi. Devam ediyorum. Buradan ne kadar geldi? 300. 2020 yılında 300 tane satılmış. 2021 yılında 400 tane satılmış. 2022 yılında 500 tane satılmış. Topluyorum. Bunlar 0 0 yaptı. Sol tarafı toplayalım. 6 2 daha 8. 8 3 daha kaç yapar arkadaşlar? 11. 11 4 daha 15. 15'e de 5 eklersek kaç yaptı? 21. 20 yaptı. O zaman diyoruz ki A marka araçtan kaç tane satılmış? 2000 tane satılmış. Devam ediyoruz. Bir de B marka araç sayısına bakalım. B markayı da ne yapalım? Şurada toplayalım arkadaşlar. 2018 yılında 400. 400'ümü yazdım. Ondan sonra 2019 yılında yine bir 400. Evet, 2020 yılında 600 tane satmışız. Ondan sonra 2021 yılında 400. 2022 yılında 600 tane satmışız. O zaman hadi toplama işlemini yapalım arkadaşlar beraber. 0 0 yaptı mı? Yaptı. 6 4 daha 10. 6 4 daha topladım 20. O zaman 20'ye de 4 eklersem 24 yapar mı? Yapar. O zaman neymiş arkadaşlar? 2400 tane satılmış mı? Evet, satılmış. O zaman 2400'den neyi çıkartırsam, 2000 çıkartırsam kaç tane bulurum? 400 tane bulurum. Bak 4000 değil. Burada ne olması lazımdı? 400 olması lazımdı. O zaman bu öncül ne oldu? Yanlış oldu. 2020 yılında satılan A ve B marka araç sayısı arasındaki fark diğer yıllara göre daha fazladır diye soruyor. Bak o zaman 200 400 buradaki 2018'deki fark ne kadar? Onu hesaplayalım arkadaşlar beraber. 2018'deki fark 200 araç. 2019 yılındaki fark 6'dan 4 çıkarttık 2. Onu da 100'e çarparsak buradaki fark da 200. O zaman bakıyoruz bak en fazla grafikte gözle görülebilecek şekilde hangi yılda? 2020 yılında. 6'dan 3 çıkardık 3. Onu da 100'e çarparsak kaç araç fark var? 300 araç fark var. En fazla fark 2020 yılında mıymış? Evet, 2020 yılındaymış. O zaman anladığınızı düşünüyorum. Hemen ne yapıyorum? Kazanım sorusuna geçiyorum arkadaşlar. Hadi beraber kazanım sorusuna bakalım. Aşağıdaki çizgi grafiğinde bir öğrencinin 5 gün boyunca çözdüğü soru sayıları gösterilmiştir. Tamam. Diyor ki aşağıdaki 1, 2, 3, 4 numaralı soruları bu grafiğe göre ne yapacağız? Cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Öğrencinin 5 gün boyunca çözdüğü soru sayılarının toplamını sormuş. Bak 5 gün boyunca çözdü. Pazartesi 5, Salı 25, Çarşamba 35, Perşembe 30, Cuma hiç soru çözmemiş. Siz böyle bu kadar az soru çözecek misiniz? Hayır. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Daha fazla soru çözeceğiz. O zaman 5, 5, 10, 5 daha 15 yaptı mı? Yaptı. Elde var 1 var mı? Var. 3, 3, 6, 2 daha 8, 1 daha 9. O zaman arkadaşlar bu arkadaşımız 5 gün boyunca kaç tane soru çözmüş? 95 tane soru çözmüş. Hangi şıkkımızda var? C şıkkımızda var. Devam ediyoruz. Öğrenci en çok hangi gün soru çözmüştür? Hemen grafiği önümüze alıyoruz. Çizgi grafiği değil mi? Bunları anlamamız da çok kolay. Hemen direkt gözle görülür bir şekilde en çok hangi gün çözmüş? Çarşamba günü çözmüş. O zaman ikinci sorumuzun cevabı ne geliyor? Ceyhan geliyor. Öğrenci Perşembe günü Salı günü çözdüğü soru sayısından kaç tane fazla soru çözmüştür diye soruyor. Bak öğrenci Perşembe günü kaç tane soru çözüyor? 30 tane soru çözüyor. Salı kaç tane soru çözüyor? 25 tane soru çözüyor. O zaman kaç fazla soru çözmüş Perşembe günü? 5 tane soru fazla çözmüş Salı gününe göre. Hemen bakıyoruz. Demiş ki öğrencinin hiç soru çözmediği gün aşağıdakilerden hangisidir? Zaten çizgi grafiğimizi önümüze koyduğumuz zaman şık kabak gibi belli oluyor mu arkadaşlar? Belli oluyor. Bak burada cuma bağırıyor. Çünkü cuma hangi gün ne kadar soru çözmüş? 0 tane soru çözmüş. O zaman buradan cevabımız ne geliyor gençler? Denizli geliyor mu? Evet geliyor. Şimdi sizin için hazırladığımız yeni nesil sorulara bakacağız. Hadi gelin başlayalım. Demiş ki aşağıdaki çizgi grafiğinde Hasan'ın 5 gün boyunca kumbarasına attığı 1 lira, 50 kuruş ve 25 kuruşların sayıları gösterilmiştir. Çok güzel. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuz da aşağısında. Demiş ki Hasan kumbaraya para atmaya başlamadan önce kumbarasında ne kadar varmış? 55,5 TL'si varmış. Diyor ki bu 5 günün sonunda Hasan kumbarasını açtığında parasının yettiği aşağıda verilen oyuncaklardan sadece bir tane alacakmış. Buna göre Hasan'ın parasıyla alabileceği oyuncak aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? O zaman bakalım mı arkadaşlar? Benim ne kadarım var? 55,5 TL'm var mı başta? Var. 55,5 TL'yi ne yapıyorum? Baş kısma yazıyorum. Bak siyah kısımlar neyi gösteriyor? 1 liraları gösteriyor. O zaman 1 liraları hesaplayalım mı? Hesaplayalım. Bak 8 lira buradan geldi. 8 tane 1 lira varmış. Salıda 18 tane varmış. Devam ediyorum. Çarşambada bak 10 tane varmış. Perşembede kaç tane varmış? 4 tane varmış. Cuma'da kaç tane varmış? 12 tane varmış.
O zaman toplarsam 8 ile 2'yi topladım 10, 8 daha 18, 4 daha kaç yaptı arkadaşlar? 20, 2 yaptı mı yaptı. Elde var 2. 2, 3, 4, 5 yaptı mı yaptı. O zaman bak 52 tane 1 liramız varmış. O zaman toplam ne kadarımız var? 52 liramız var mı? Var. O zaman şuraya da bulduklarımı, eklediklerimi yazayım. Başta 55,5'um vardı. Daha sonra ben ne kadar ekledim? 52 TL ekledim. Şimdi 50 kuruşları hesaplamamız lazım. Onları da hesaplayalım. Pazartesi 4 tane varmış. Salı 20 tane varmış. Şu an 24 tane oldu mu? Oldu. Çarşamba günü 12 tane 50 kuruş eklemişiz. Perşembe günü 10 tane 50 kuruş gelmiş. Ondan sonra cuma günü de kaç tane gelmiş? 16 tane gelmiş mi? Evet gelmiş. O zaman hadi beraber toplayalım. 6, 4 daha 10, 2 daha 12 yaptı mı? Yaptı. Elde var 1, 2, 3, 4, 5. Bir daha kaç yaptı? 6 yaptı. 62 tane neyim varmış? 50 kuruş. Bak 50 kuruşu kaç TL olarak yazarız? 0,5 TL olarak yazar mıyız? Yazarız. Bunu da kesir olarak yazarsam 1 bölü 2'ye tekabül etmez mi? Eder. O zaman 62 ile 1 bölü 2'yi çarparsam bana neyi verir arkadaşlar? 31 TL'yi verir mi? Verir. O zaman 50 kuruşlardan kaç lira geldi? 31 TL geldi mi? Evet geldi. İşlemime devam ediyorum hemen hız kesmeden. Bir de 25 kuruşları hesaplamam lazım. 25 kuruşların adedini hesaplamak istiyorum ilk önce. Pazartesi günü 12 tane, salı günü 12 tane, çarşamba günü 8 tane, perşembe günü 10 tane, cuma günü 20 tane neyim varmış? 25 kuruşum varmış. Topluyorum 8, 2 daha 10, 2 daha 12 yaptı mı? Yaptı. Elde var 1. 2, 1 daha 3, 4, 5, 1 daha kaç yaptı? 6 yaptı mı? Evet yaptı arkadaşlar. Şimdi 62 tane 25 kuruşum varmış. 25 kuruş da ne demekti arkadaşlar? 0,25 TL demekti değil mi? Bunu da açarsak 1 bölü 4 değil mi? Evet 1 bölü 4. O zaman 62'yi ne yapmam lazım? 1 bölü 4 ile çarpmam lazım. O zaman 62'yi geliyorum neye bölüyorum? 4'e bölüyorum. 6'nın içinde 4 bir defa yazdım. 22 kaldı mı? Kaldı. 22 içinde 4 kaç defa var diyorum? 5 defa geliyor. 20 oldu mu? Oldu. Virgülümü koyduğum zaman 2'nin yanına bir tane 0 geldi mi? Geldi. 20'nin içinde kaç tane var? 5 tane var. O zaman arkadaşlar 25 kuruşlardan ne kadar geliyor? 15,5 TL geliyor mu? Geliyor. Ne yapıyorum? Arkadaşlar şuraya artı yapıyorum. Şu üstte de daha kolay yazabilmek için 15,5'imi yazıyorum. 5 5 daha kaç yaptı?
10 yaptı. O zaman 0 yazdık. Virgülümüzü koyduk. Elde birimiz var. 5 5 daha 10, 2 daha 12, 1 daha 13, 1 daha 14 yaptı mı? Yaptı. 4'ümü yazıyorum. Elde var 1'im var. 5 5 daha 10, 3 daha 13, 13, 1 daha 14, 1 daha 15 yaptı mı? Yaptı. O zaman benim ne kadar varmış kumbaramda? 154 TL'm varmış arkadaşlar. Bak 154 TL'ye göre ne yapacağım? Bu soruyu yapacağım. Hepsinden bir tane alma hakkım var arkadaşlar. Bak araba alabiliyor muyum? Alabiliyorum arabayı tek başına. Topu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Nerf alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Ama robota param yetmiyor. Bu da hangi şıkta var? Bursa şıkkında var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çizgi grafiğinden sonra aritmetik ortalamayı işleyeceğiz arkadaşlar. Sizin sevebileceğiniz bir konu. Hadi gelin başlayalım. Bir veri grubundaki verilerin toplamının veri sayısına bölünmesiyle neyi bulacakmışız biz? Aritmetik ortalamayı. Bak verilerin toplamı bölü veri sayısı. Tamam mı? Hadi örnek sorumuza bakalım. Ali'nin matematik yazılı puanları 70, 80 ve 90'dır. Buna göre Ali'nin matematik not ortalamasını bulalım. İlk önce ne yapacağız? Verilerin toplamını bulmam lazım. 90, 80 ve 70'i ne yapıyorum? Topluyorum. 9, 8 daha kaç yaptı? 17. 17'ye 7 eklersek kaç yapar arkadaşlar? 24 yapar mı? Yapar. O zaman neymiş arkadaşlar? 240 mıymış verilerin toplamı? Evet. Kaç tane veri sayım var? 3. 240'ı 3'e bölersem 80 ne geldi? Aritmetik ortalama geldi mi? Evet geldi. Şimdi burada sizin için hazırladığımız kırmızı ünlemler var. Bu kırmızı ünlemlere çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Aritmetik ortalama çok büyük ve çok küçük değerlerden etkilenir diyor. Evet etkilenir değil mi? Hemen örnek sorularımıza bakıyoruz. Aşağıda bir veri grubu verilmiştir. Bu veri grubun aritmetik ortalaması 20 olduğuna göre x değerlerini bulalım diyor arkadaşlar. Bakın aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk? Verilerin toplamı bölü veri sayısı bize neyi verecekti? Aritmetik ortalamayı verecekti. Kaç tane verim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane verim var. O zaman aritmetik ortalamayla veri sayısını çarparsam neyi verecek arkadaşlar bana? Verilerin toplamını vermeyecek mi? Evet verecek. O zaman gelin beraber toplayalım. 45, 20 daha kaç yaptı arkadaşlar? 65. O zaman 16, 4 daha 20, 8 daha kaç yapıyor? 28 yapıyor mu arkadaşlar? Yapıyor. Gelin toplayalım. 8, 5 daha 13, elde var 1. 6, 2 daha 8, 1 daha 9. 93 yaptı mı? Yaptı. Bak 93'ümüz var. Bir de x'i ekliyoruz buraya. Daha sonra topladığımız zaman sonuç ne gelecekmiş? 120 gelecekmiş. 93'ü karşıya attığım zaman x değerim ne geliyor arkadaşlar? Hemen bakıyorum. 27 geliyor.
Evet, o zaman x değerimizi bulduk mu? Tabii ki de bulduk arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki ünleme bakıyoruz. Bir soruda aritmetik ortalama sorulurken ortalama kelimesi yalnız kullanılabilir. Yani aritmetik ortalama yerine ortalama yazabilir mi? Evet, yazabilir. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu anlattığım şeylere dikkat ediyoruz. Bugün beraber ne yaptık? Poster notlarımızda sayfa 21'deki çizgi grafiğini detaylı bir şekilde inceledik. Bir de aritmetik ortalamayı detaylı bir şekilde işledik. O zaman diğer konularda da diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.